Söyleyebilirsin.
Berkin Elvan'ın peşinden koşuyordunuz değil mi? Gezi olaylar diyordunuz. Peşinden koşuyordunuz değil mi? Koşuyordunuz. Ondan sonra burada 12 tane şehitten bahsediyorum. Tamam mı? 12 tane şehit. Allah katında onlar her zaman birinci sırada. Tamam mı? Gelin şehitlerinize sahip olun. Allah aşkına bak. Buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Bütün yetkililere sesleniyorum. Şehidinize sahip olun. Adam gibi köklerini kazıyın. Tamam mı? Yeter artık ya. Biz bu acıyı çekmek zorunda mıyız ya? Ateş düştüğü yeri yakıyor. Bırak enişte, bırak. Ateş düştüğü yeri yakıyor ya. Etmeyin, eylemeyin. Bırak. Bırak, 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 bırak.